Binghatti'nin projeleri Dubai'nin en muhteşem lokasyonlarında bulunmakta. Şimdi sizlere Dubai'nin genel bir görünümünü sağlıyorum ve projeleri yavaş yavaş göstereceğim. Tam burada Binghatti Skyrise'ı görüyorsunuz. Konum olarak muhteşem bir lokasyonda, full manzaralı ve karşısında Burj El Halifa'yı görüyor. Burj Binghatti, Jacob Co Residence'ı şu an sizlere açtım. Yine muhteşem tasarımıyla Jacob Co imzalı, özel tasarımlı Binghatti'nin projesi. Mercedes-Benz Place şu an görmüş olduğunuz bina Mercedes-Benz'e ait. Zaten tasarımlarından da bunu çok net bir şekilde görüyorsunuz. Yine Bugatti Residence by Binghatti. Şu anda Bugatti Residence'ı görüyorsunuz. Burada arabanızla dairenize kadar çıkabiliyorsunuz. Gerçekten muhteşem bir proje. Devam ediyoruz. Millennium Binghatti Residence şu an hemen burada yine komple bu görmüş olduğunuz kanal manzaralı otel konseptinde işletiliyor. Binghatti Kanal yine hemen burada kanalda muhteşem lokasyonda Binghatti Kanal projesi. Trillionaire Residence by Binghatti yine burada kanalda görmüş olduğunuz konumlar, lokasyonlar Dubai'nin en muhteşem lokasyonlarına ait Trillionaire Residence by Binghatti. One by One Binghatti hemen tam karşıda yine kanalların tam kesiştiği bir noktada muhteşem tasarımıyla, mimarisiyle, yaşam alanlarıyla, gurme restoranlarıyla, çocuk oyun alanlarıyla muhteşem bir proje. Hepsi ve daha fazlası yine Binghatti projelerinde. Konumları muazzam. Dubai'de yatırım yapmak isteyen sevgili değerli yatırımcılarıma önerimdir. Sahayı bilmeden, bölgeyi çok iyi analiz etmeden ya da bölgeyi çok iyi analiz edip tanımayan bir danışmanla yol yürümeyin. Kazanırsınız mutlaka ama bir üç kazanmak var, bir de on kazanmak var. Bu seçim size ait. Unutmayın. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.